Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Hoş geldiniz. İhsan Başkan yazı bombardımanına devam ediyor. Biz de sizlere İhsan Başkan'ın yazılarını sunmaya devam ediyoruz. Kendisine de bu vasıtayla teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bu vesileyle diyelim, yanlış olmasın. 14 Nisan kamu işçilerinin 10. iş kolunun maaşlarını yazdı. Aşağıda hesapladığımız maaşlar 10. iş kolu 391 lira 50 kuruş günlük brüt YM'si olanlar içindir. Bu ay ödenecek 30 günlük ikramiye gelir vergisi uygulanırsa ikramiyenin 1352 lira fazla alacaksınız. Bu kez aşağıdaki tablodan 1352 TL gelir vergisini düşeceksiniz. 18. iş kolu 14 Nisan maaş hesaplaması tablosu da daha sonra yapılacaktır. Onu da size videolaştıracağız arkadaşlar. İhsan Başkan'a bu tablolar için de teşekkür ediyoruz. Büyükşehir 10. İş kolu kat personeli 14 Nisan maaş tablosu arkadaşlar. 31 günlük maaş 8665 TL, gelir vergisi 1352 TL istisnası. Yemek ücreti 22 günden 64 lira 47 kuruştan 1418 lira. Yol ücreti 435 lira, sosyal yardım 306 lira. Toplam 12.176 TL. Mart ayı 31 günlük YM ile hesaplanmıştır. Bu ay ödenecek 30 günlük ikramiyede gelir vergisi istisnası uygulanırsa yukarıdaki hesapladığımız 14 Nisan maaşı 1352 TL eksik yatacak arkadaşlar. Küçükşehir 10 nolu iş kolu kat personeli 14 Nisan maaş tablosu. 31 günlük maaş 8665 TL. Gelir vergisi istisnası 1352 TL. Yemek yardımı 22 günden 64 lira 47 kuruş 1418 lira ediyor. Yol ücreti 290 TL, sosyal yardım 306 TL, toplam 12.031 TL. Not: Mart ayı 31 günlük YM ile hesaplanmıştır. Bu ay ödenecek 30 günlük ikramiyede gelir vergisi istisnası uygulanırsa yukarıdaki hesapladığımız 14 Nisan maaşı 1350 TL eksik yatar arkadaşlar. Küçükşehir 10 nolu iş kolu 15 günlük güvenlik personeli 14 Nisan maaş tablosu. 31 günlük maaş 8665 TL, gelir vergisi istisnası 1352 TL, yemek 15 günden 64 lira 47 kuruştan 967 TL, yol ücreti 290 TL, sosyal yardım 306 TL ve toplam 11.580 TL. Mart ayı 31 günlük YM ile hesaplanmıştır. Bu ay ödenecek 30 günlük ikramiyede gelir vergisi istisnası uygulanırsa yukarıda hesapladığımız 14 Nisan maaşı 1350 TL eksik yatar arkadaşlar. Büyükşehir 10. İş kolu 15 günlük güvenlik personeli 14 Nisan maaş tablosu. 31 günlük maaş 8665 TL, gelir vergisi istisnası 1352 TL, yemek 15 günden 967 TL, yol ücreti 435 TL, sosyal yardım 306 TL ve toplam alacağınız miktar 11.725 TL. Yine aynı notu tekrar edelim. Yanlış anlaşılma olmasın. Mart ayı 31 günlük YMY ile hesaplanmıştır. Bu ay ödenecek 30 günlük ikramiyede gelir vergisi istisnası uygulanırsa yukarıdaki hesapladığımız 14 Nisan maaşı 1350 TL eksik yatar arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Bütün kurumların 14 Nisan maaşlarını size tablo halinde sunmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Takipte kalınız.